Bayanlar baylar, onu görüyor musunuz? Onları görüyor musunuz? Türk tasarımı ve imalatı silahların seri üretimine geçildi. Tarih böyle yazılır ve yapılır. Dış politika böyle yapılır. Bir devletin egemenliğinin sağlam temeli budur. Bir devlet halkını korumak istediği zaman yapılması gereken dış yaptırım ve uygulamalardır.
Türkiye'nin yerli ve milli silahları komşuyu kıskandırdı. Yunan Blue Sky televizyon kanalında Türkiye'nin dış politikası ele alındı. Programı sunan savunma analisti Yunan gazeteci Yannis Theodoratos'un gündeminde yine Türkiye'nin savunma sanayi atılımları vardı. Yunan gazeteci Türkiye'nin gelişen askeri gücüne duyduğu hayranlığı gizleyemedi. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne övgüler yağdıran spiker bir yandan da kendi ülkesinin pasifliğini eleştirdi.
Umuyoruz ki Yunan Savunma Bakanlığı'nda durumun askeri değerlendirilmesi yapıldığında 3 dalda da bu silah sistemlerini eklerler ve bunların maket olmadığını görürler. Değil mi? Maket değil. Gerçekler ve seri üretime girdiler.
Programda Türkiye'nin askeri gücüyle Ege ve Doğu Akdeniz'de artık oyun kurucu bir rol aldığının altı çizildi. Yunan spiker Türklerin askeri gücünden korkulması gerektiğini belirtti.
Türkler parçalanmış ve bitmiş değiller. Türkler ciddi bir şok geçirdiler, toparlandılar, devamlı olarak toparlanıyorlar. Arka arkaya askeri operasyonlar yapıyorlar ve silahlanıyorlar. Onları bizim nasıl görmek istediğimizin hiçbir önemi yok. Ben sizin gözlüklerinizi çıkartıyorum. Gerçek resim bu ve bu resmi gören analistler ve araştırmacılar düşmanın küçümsenmemesi gerektiğini bilir.
Yunan gazetecinin programdaki bu tavrına sosyal medyada Türk savunma sanayisini anlatırken ağlayacaktı yorumları yapıldı.